Size bir şey anlatayım. Örneğin doğudaki Suriye'deki askerlerimizin sadakası niyetiyle cezerye yaptık, paylaştık, konuştuk, dertleştik. Havucunu aldım, cevizini aldım, şekerini aldım. Son demine kadar cebimde kaç kuruş varsa verdim. Dikkatli dinleyin. Ve arkasına şok edici bir elektrik faturası geldi. dört bin üç yüz lira. dört bin üç yüz lira. Tekrar söyleyeyim, dört bin üç yüz lira. Fabrika değil. Hiç evde normalde lüks bir cihaz yok. dört bin üç yüz lira. beş yüz lira da su. Toplam aidatla birlikte beş bin lira. Şimdi ben bu faturayı ödeyemezsem ne olur? Bedelini canımla öderim çünkü hayat biter. Aynı. Devlet millet ödeyemeyeceğiniz bir fatura kestiler. Son darbede burayı yağmalayınca, şehitlerimiz feryat edince, bir şehidimizin ahını dünya kaldıramazken bütün şehitlerimizi yine feryat ettirdiniz mi? Bunu da bilerek yaptınız mı? Devlet millet ödeyemeyeceğiniz bir fatura ne demek? Bir şehidimizin ahını dünya kaldıramaz. Dünya bire on yok olmaya başlayacak. Her şey kontrolünü kaybedecek. Devlet, millet ödeyemeyeceğiniz faturalar, her yerden belalar, musibetler, kainatta hayat bitmeye başlayacak. Ondan sonra buraya orduyla geleceksiniz. Niye? Bunlar bu faturayı size keserken siz destek vermediniz mi? Bunlar bile, Cemil Taş bile Celil Taş'a sorun. Diyecek karakol, emniyet, savcılık bize destek verdi. Örgüt, halk destek verdiniz kardeşim. Biz yoksa Türkiye'de böyle bir eylemi nasıl yapabilirdik? Bu adamın sosyal medyada gördüğü, bütün milletin gördüğü Adana valisinde iki tane dilekçesi olan savcılıkta, terörle mücadele savcılığında, suçüstü savcılığında dilekçesi olacak. Devlet millet bilecek. Biz nasıl böyle bir eylemi yapardık? Valilikte bile adamın dosyası vardı. Siz bize destek verdiniz. Bu faturayı biz değil, siz kendinize kestiniz. Ha, bitti mi? Bitti. Yapabilecek bir şey kalmamış. Devlet millet ödeyemeyeceğiniz bir fatura. Bugünler en güzel günlerimiz, cenazemiz çok. O kadar da kefenimiz yok. Bu gelen deprem felaketler işin bahanesi, kusura bakmayın. Siz şimdi bahanelerle her tarafı ölüm sarınca harekete geçeceksiniz. Önemli olan önceden bir şey yapmak. Keşke bu malzememi yağmalattırmasaydınız bu insanlara. Bundan Allah rızası için bir şey yapacak. Ne yaptınız? Bunu yok ettiniz. Büyük, büyük bir zevkle bu sistem çalışıyor. Şimdi bu sistem bu ülkeyi ve insanlığı yok etmeye başlayacak. Bunu da bilerek yapın. otuz dört yıl olmaz ki bir şey. Türkiye'nin batı bölgesi, belalar, musibetler, açlık, kıtlık, her şey işin bahanesi. Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilince. Ne kadar gider onu bilmiyorum ama çok ağır faturalar var.